Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok değişik bir challenge'la karşınızdayız. Yanımda hiç tanımadığınız ama aslında ünlü insanlar var. Yavuz, eniştem, ablamın kocası, yeğenlerim Gökalp ve Emir. Kendinizi tanıtabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, Harry Potter videosunda teyzem aslında ismimizi söylemişti, kardeşimle benim. Ama şu anda bizi gerçek yüzümüzde ilk defa görüyorsunuz.
Evet, Yavuz senin de duygularını alalım.
Evet, bu iki tane yakışıklının babası benim.
<laughs> Evet, ne yapıyoruz videoda? Onu da dış ses bize anlatsın.
Dış ses ben. Ben de bu çocukların annesi, bu adamın da eşi oluyorum.
Benim hiçbir şeyim değil.
Adam
Onun da ablası oluyorum.
<laughs>
Ben birkaç soru soracağım. Bakalım kardeşim mi beni daha iyi tanıyor?
Ben kendimi tanıtmadım.
Evet, tanıt bakalım.
Merhaba arkadaşlar. Benim ismim Emir. Büyüyünce boksçu olacağım. İsteyen gelsin.
Helal be. <laughs>
vay vay vay.
Evet, şimdi ablam bize soru
Hodri meydan.
Bak istediğin yerden alabilirsin.
soracak. Bence ben daha iyi tanıyorum Yavuz'dan. Ama hadi bakalım. Bu arada ekipleri söyleyeyim. Gökalp benimle beraber. Emir de babasıyla beraber.
Arkadaşlar hiç şansları yok.
Çak.
Yani hiç şansları yok.
Bakalım beni kim daha iyi tanıyor?
Evet, başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
Biz tanıyoruz değil mi oğlum?
Evet, ilk sorum şu. En sevdiğim yemek nedir?
Biz hazırız.
Tamam.
Yemekten kastımız şey mi?
Kasıt Yavuz lütfen hemen yan çizme.
Şimdi
Kasıt masıt yok.
Salata, salata, salata.
Tamam.
3'ten geriye sayıyorum. Cevap vermen eleniyor. Anlaştık mı?
Kamera değil mi arada? Tamam.
3, 2,
Enginar.
1, 0.
Zeytinyağlılar.
Lar.
Biz enginar diyoruz.
Emir sence?
Salatalık.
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 <laughs> Evet, cevap Özge.
Cevap?
Yani en sevdiğim enginar değil.
Gökalp.
Tamam, 0 puan. Sorun yok.
Zeytinyağlıları da severim ama o da çok genel oldu.
Cevap ne peki?
Tamam, 0 puan.
Hadi öbür soru.
Gene de zeytinyağlılara puan veriyorum. Çünkü enginar en sevdiğim değil ama zeytinyağlılar daha bir genel oldu sanki.
Bir şey söyleyeyim, sırf Yavuz diye şu an fazladan puan vereyim. Burada oğlun var be.
Emir 1-0 öndeyiz.
E niye o da oğlum benim, ne fark eder?
Çak.
Ya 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 ya.
Hadi biliyorum.
Ya ama enginar çok seviyor.
Ama en sevdiğim diyemem.
Hadi bakalım devam edelim.
Hadi ya.
Evet.
Anne hadi öbür soru gelsin.
İkinci soru.
Var.
İkinci soru geliyor. Ayakkabı numaram kaç?
3, 2, 1 diyebilirsiniz, ben biliyorum.
Hazır mı herkes?
Hazır mısınız?
Sen cevap teyze.
Tamam, hazır mısın?
Hazırız.
3, 2, 1.
39.
37.
38.
39 numara ya.
Yeah! Ay.
Ya kadın da ya 39 olur mu ya? Ya Allah aşkına ben nereden bileyim?
Anne ben bir tane farkla kaybetmişiz değil mi?
Aferin sana. Otursana çocuğum.
Ben 38 dedim.
Evet. İki.
Şu an
Tamam.
37 dedi ya.
durum berabere şu an.
Evet.
Emir ya. Oğlum.
Arkadaşlar ilkten elendik ama hiç şansları yok. Merak etmeyin biz de.
Şu an arkadaşlar şu anda 1-1, belki üçüncüde biz kazanırız da 2-1 öne geçeriz.
Ne oldu?
İnşallah.
Bakalım. Evet, öbür soru geliyor. En sevdiğim renk.
Giymeyi en sevdiğim renk diyeyim o zaman kıyafette.
Tamam.
Mor.
3, 2, 1.
Kırmızı.
Mor.
Beyaz.
0 sıfırsınız. Siyahı çok severim bir kere.
Aa!
Ya ama ya.
Vallahi zayıf gösteriyor diyedir.
Evet, zayıf gösteriyor bir kere siyah.
Kim bildi?
Beyazı nereden çıkardı çok merak ediyorum.
Ama bir şey söyleyeceğim. Üstümde şu an kırmızı var yani. Ben kırmızı düşün.
O yüzden dedim, o yüzden dedim zaten.
Yok, bu da olmadı.
Sen niye beyaz dedin?
Bu da.
Hiç Özge'nin beyaz giydiğini görmedim.
Ne bileyim, kırmızı deyince ben de beyaz diyesim geldi.
Beyaz giyme tanırlar diye.
Ne büyük Türkiye.
Türkiye ya. <laughs>
O zaman sarı, lacivert falan yapıyor.
Neyse devam et.
Anne, hiç kimse bilemedi mi?
Kimse bilemedi oğlum.
Dördümüz.
Dördünüz de bilemediniz.
Evet, devam edelim.
Dördüncü soruya geldik.
Peki soruyorum. Kendimde en sevdiğim özelliğim nedir?
Sabır.
Bir dakika, 3, 2, 1 diyeyim. 3, 2, 1.
Sabır.
Söyleyeyim.
Azim diyorum ben.
Sabır.
Sabır.
Bana karşı sabır.
Bence yeme konusundaki azmi. Yememe konusundaki.
Sabır özelliğimi hiç sevmiyorum. Hayatta benden çok şey götürmüştür. Azime katılıyorum. Doğru.
Yes.
Azimliyimdir. Kafama koyduğumu yaparım.
Çak be!
Ya 2-1.
<laughs> Biz kazanacağız.
Oyamay.
Oğlum ya, kaybettik.
O kazandığını zannediyor galiba şu anda. <laughs>
Evet, devam edelim.
Hayır, hayır kaybettik zannediyorum o yüzden.
Aklıma soru gelmiyor.
Evet, bir dahaki sorumuz geliyor. En çok korktuğum hayvan nedir?
İnek.
3, 2, 1.
Böcek.
Yılan.
Böcekler.
Yılan.
Böcek,
Bütün
Yılan.
böcek.
böcekler.
Böcek.
Yılan.
Ben yılan diyecektim ya. Ne diyeyim, böcek mi diyelim?
Müge yılan dedi.
Ama biz Gökalp'le ortak bir karar
Böcek, böcek.
Karar verelim. Bir saniye.
vermek zorundayız.
Ortak karar verin.
Ortak karar verelim.
Tamam, kene, kene.
Yılan.
Sen de ne mi diyorsun?
Bu arada kategoriden çıkın artık.
Siz de...
Ama bir şey söyleyeyim.
Uğur böceğinden korkmuyorsa böcekleri saymam.
Genel bir şey söyleyin. Genel bir şey söyleyin.
Tamam.
Hayır, genel bir şey değil. Tek bir böcek söyleyin.
Tek bir böcek söyleyin. Tek bir böcek söyleyin.
Kene.
Biz kene diyoruz.
Ben böcek diyorum. Hadi deliler yok ama böcek diyorum.
Tamam. Uğur böceğinden korkuyor musun?
Ben karınca.
Hayır.
Böcekleri eledim o zaman.
Kene miymiş cevap?
Kene de değil. Aslında ben böyle hamam böceği tarzı böceklerden çok korkarım.
Hamam böceği.
Ama yaklaşmış.
Neyse elendik.
Tamam,
Ama bize
Yapacak.
evet.
yarım puan verin yani.
Kaç kaç?
Ama pardon da
Ne yapalım?
Herkes
2,5 mu olacaksınız yani?
en sevdiği yemeği ana yemekler deyip geçen böyle şeyler yapıyor Yavuz yani. En sevdiği korktuğu hayvan hayvanlar. <laughs> Yavuz öyle olmaz yani bu. Evet.
En sevdiğim film tarzı.
Ben buldum.
hazırsa
Hazırız. 3, 2.
Kore dizileri.
3. Hayır, öyle
Hayır, film dedi.
film.
film tarzı diyorum, tarz olarak.
Bak aksiyon, macera,
3.
Ay bir şey söyleyeyim, ikisi arasında kaldım şu an.
korku, gerilim.
İkisini de çok sever.
3, 2, 1.
Gerilim, gerilim.
Ortak.
Bilim kurgu.
Bilim kurgu.
Gerilim.
Ya ikisi de bildi.
Tamam, uzatmaya gideceğiz o zaman.
Ya.
Çok netti adam o ve başından beri netti yani.
Kimler bildi?
İkisi de bildi.
Ya çünkü
O çok kolaydı.
Anne ben ve babam Müge teyzem de mi bildi?
nefret ediyorum.
İkisi de bildi, evet.
Biz bilemedik mi?
Siz de bildiniz. Amcamın kızı Canan'ı da anmış olacağım. Canan'ın bana hitap şekli nedir?
Buldum.
Nana.
Hayır ya.
3, 2, 1.
Öbil.
Evet ve Müge kazandı.
Çak çak çak.
<laughs>
Ya.
Arkadaşlar şu önüme bir tane şöyle dans eden bir ayı ekleyelim burada.
Nanan diye ben ona söylüyordum.
Ya çok kötüydü.
Önüme bir dans eden ayı şuraya.
Biz dans edelim şu an kendi kendimize. Oba!
Bir şey söyleyeceğim. Saymıyorum.
Niye?
Saymıyorum.
Benim onun bana hitap
Nasıl ya?
Ben Canan'ı 11 yıldır tanıyorum.
şekli.
Siz çok eskisiniz. Olmaz.
Hayır ama hep diyor, hala diyor.
<laughs>
Nanan'ı bildin ama.
Var bu arada.
Arkadaşlar cezalar var. Ben cezaları getirip geliyorum.
Evet.
İçme baba.
Biraz kalabalıklaştı.
Son soruda bahsi geçen Canan da geldi.
Bu arada
Yani Nanan.
Baba ben seninkini
Bu da benim oğlum
bir saniye.
deneyebilir miyim?
Enes.
Cezalarımız kolanın içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Emir'de de bir şey var ama
Ben söyleyeyim arkadaşlar. Kolanın içinde çay var. Fanta'nın içinde biraz küçük olduğu için bir de kardeşim olduğu için
Kıyamamış.
torpil.
Fanta ile soda koydum.
Kıyamadı.
Çok
Babamınki kötü ama Emir'inki iyi mi kötü mü ona karar veremedim.
Emir içiyor zaten habire. <laughs> Emir cezayı çok sevdi.
Cezayı verdim.
Babamınki çok kötü.
Sıcak kola. Çok güzel. Ağzım yandı koladan.
Evet, cezalarını
Ben kapatayım
Sen
çektiğine göre hadi kapat Gökhan.
videoyu.
eşini iyi tanımamanın cezası.
Evet arkadaşlar, bugünkü teyzemle videomuzu hatta bütün ailecek videomuzu kapatıyoruz.
Tamamladım.
Hatta ben kapatıyorum diyelim.
Evet, abone olsunlar söyle.
Buradan abone olun, like atın, yorum atın. Herkese görüşürüz.
Durun!
Öpüyorum, hoşça kalın.
Kapatmayın videoyu. Videoyu kapatmayın.
Kapatmayın videoyu. Neden?
Edis.
Ben de giriş, ben de yapacağım. Bay bay arkadaşlar. Buradan abone olabilirsiniz.
<laughs> Hoşça kalın.
To the limit.